Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Bitcoin tarafına baktığımızda son 24 saatte 0.16'lık aslında çok ufak diyebileceğimiz bir kayıp söz konusu. Gün içerisinde 84.400, 84.500 seviyelerine kadar yükselmiş olsa da ardından piyasadaki geri çekilmeyle birlikte özellikle ABD piyasalarının negatif görünümüyle birlikte ne yazık ki Bitcoin tarafında da bir satış baskısı oluştu ve burada Bitcoin'in hem hacmi hem fiyatında bir kayıp görüyoruz. Hacim özellikle %52 seviyelerinde düşmüş durumda. Genel markette de %43 seviyelerinde bir hacim kaybı görüyoruz. 57 milyar dolar seviyelerinde %43.29'luk bir hacim düşüşü söz konusu. Genel markete baktığımızda korku açgözlülük endeksi 27 puan, yani korku seviyelerinde. Onun dışında altcoin sezonu grafiğimizde de 16 puan, yani Bitcoin seviyelerine yakın devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak burada ABD piyasalarından başlamak istiyorum. Çünkü ABD piyasalarında biliyorsunuz bir yükselen trend vardı ve bu yükselen trend yapısı geçtiğimiz günlerde bozuldu. Özellikle Şubat ayının sonlarına doğru 27-28 Şubat tarihinde bu trend kırıldı. Aşağıya doğru bir geri çekilme yaşandı. Sonrasında burada 5500 dolarlı seviyelerden tepki alsa da bu tepki çok kalıcı olmadı ve özellikle dün kapanışla birlikte S&P 500'de US 500'de baktığımızda 5389 seviyelerinden 5000 dolar seviyelerine kadar gerçekten sert diyebileceğimiz geri çekilmeler yaşandı. S&P'de %6.43'lük bir kayıp gördük ortalama ve bu elbette genel piyasaları da olumsuz bir şekilde etkiledi. Bitcoin de bundan olumsuz bir şekilde etkilendi ama çok büyük bir etki neyse ki yaşanmadı. Ufak tefek düşüşler oldu ama S&P 500'deki gibi o %6 %7 seviyelerinde bir kayıp görmedik dün itibariyle. Bu bizim için en azından pozitif diyebileceğimiz bir durum. Şimdi burada özellikle ABD tarafında olaylar biraz karışıyor çünkü Donald Trump faiz indirimlerine gidilmesi gerektiğini düşünürken Fed Başkanı Fed daha farklı bir yönelim içerisinde. Burada Donald Trump da artık dün sert sözlerle Powell'ı eleştirdi. Siyaset oynamayı bırak dedi. Trump Fed sandalyesini faiz oranlarını azaltmaya çağırıyor. O yani Jerome Powell her zaman geç kaldı ancak şimdi imajını değiştirebilir ve hızlı hızlı bir şekilde diyor ABD Başkanı, bu şekilde bir açıklamada bulundu. Tabii ki çok daha sert açıklamalar var. Faiz indirimlerine gidilmesi yönünde bir açıklaması oldu. Şöyle açıklamaların devamına da bir bakalım.
Trump'ın oranları düşürme çağrısı Powell karşılıklı tarifelerin beklenenden daha büyük olduğunu söylemeden önce geldi. Powell ayrıca daha yüksek tarifelerin daha yüksek enflasyon ve daha yavaş büyümeye neden olacağını söyledi. Virginia'daki bir konferansta detaylar hakkında hangi seviyede ve hangi sürede ve ticaret ortaklarımızdan misilleme derecesi gibi ayrıntılar hakkında daha fazla kesinlik olana kadar yüksek tarifelerin olası ekonomik etkilerini değerlendirmenin çok zor olacağını vurguladık dedi. Yani bu Trump'ın tarifeleriyle, gümrük vergileriyle ilgili Powell'ın da ne yazık ki bir kafasında soru işareti var ve geleceğini göremiyor. Açıkçası Donald Trump ilerleyen günlerde burada belki indirimlere gidebilir. Ülkeler bazlı konuşuyorum. Bazı ülkelerde biraz daha bu faiz düzeltiyorum, gümrük vergileri biraz daha düşürülebilir ve bu piyasaların aslında yeniden kalkmasına yol açabilir. Bazı kesimler Donald Trump'ın bilerek piyasaları düşürdüğünü, ardından piyasaları yukarı doğru yükselteceğini ve bunu ben yaptım diye açıklamalarda bulunacağını düşünüyor. Donald Trump daha öncesinde buna benzer şekilde ekonomiyi yönetti. Şu anda da yine buna benzer bir hamle uygulayabilir. Biraz daha Fed tarafını faiz indirimlerine zorluyor. Ekonomiyi biraz daha zora sokarak bu yeni gümrük vergileriyle birlikte, karşılıklı gümrük vergileriyle birlikte piyasaları biraz daha zorlamaya çalışıyor. Özellikle Fed Başkanı'nın da burada faiz indirimine gitmesi için baskılar yaptığını görüyoruz. Hem sözlü hem de işlevsel olarak baktığımızda yaptığı hamleler bazlı bakacak olursak Fed Başkanı'nın gitgide işi zorlaşıyor. İlerleyen günlerde faiz indirimleri hakkında daha bariz açıklamalar gelebilir diye düşünüyorum. Yakın zamanda faiz indirimleri gelmesi için Trump elinden geleni yapacak gibi gözüküyor. Peki faiz indirimleri neden önemli? Faiz indirimlerinin geldiği senaryoda faizler düşeceği için burada yatırımcılar tarafında biraz daha riskli piyasalara iştah artabilir ve bu S&P 500 veya işte Nasdaq ABD piyasalarında bir yükseliş ivmesi yaşatabilir. Bu aynı şekilde Bitcoin ve kripto piyasası adına da konuşulabilir. Bu nedenle faiz indirimleriyle birlikte biraz daha riskli varlıklara yönelim artabilir. Bitcoin tarafına grafiğine geçecek olursak şöyle Bitcoin'den devam edelim. Bitcoin tarafında ne yazık ki bir düşen trend içerisindeyiz. Geçtiğimiz günlerde Trump'ın tarifeleri açıklamadan önce 88.400 dolar seviyesine kadar yükseldiğini gördük Bitcoin fiyatının. Ardından yine tarifeler açıklandıktan sonra keskin bir düşüş yaşandı. Ortalama 6.000 dolar seviyelerine yakın kayıp gördük. Burada Bitcoin'in özellikle 81.600 bölgesini koruduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyeler bizim için değerli bir destek noktası. Direnç olaraksa 87.300'lü bölgeler artık bizim için değerli bir direnç noktası haline geldi. Bu seviyelerin kırıldığı senaryoda hem önemli bir direnç eşiğini aşmış olacağız hem de düşen trendten çıkmış olacağız. Önemli bir kesişim noktası 87.300 bölgesi.
Bu seviyelerin kırıldığı senaryoda 91.000 bölgesi, biraz daha yukarısında artık 100.000 dolarlı seviyelere yeniden bir bakış atacağız. Bu seviyeler sonraki önemli direnç noktalarımız olacak. 81.600 önemli dedik ama markette olduğu kötü haberler arka arkaya geldi. Satış baskıları devam etti. Burada 78.400 ve özellikle 73.760, 73.800 bölgeleri sonraki güçlü destek noktalarımız. Bu bölgelere özellikle dikkat etmekte fayda olacaktır. Ethereum'a baktığımızda Ethereum ne yazık ki gidişattan olumsuz bir şekilde etkilenmeye devam ediyor. Her ne kadar Bitcoin bir aşağı bir yukarı şekilde en azından fiyatın değerini korumaya devam etse de Ethereum'da onu göremedik. Ethereum düşen trendi devam ediyor ve düşen trendle birlikte fiyatın da gitgide aşağılara doğru geri çekildiğini görüyoruz. 2106 dolar seviyesini aşamadı ve bu seviyeden itibaren yeniden bir düşüş ivmesi oluşturdu. 1752 bölgesi bizim için önemli bir destek noktamız. Biraz daha aşağısına baktığımızda güçlü destek diyebileceğimiz 1528 dolar bölgesi bulunuyor. Yine bu seviyede bence Ethereum adına değerli, özellikle olası sert geri çekilmelerde bence bu bölgelere ayrıca dikkat etmekte fayda var. Onun dışında Bitcoin dominansına geçelim. %62.75 bölgesinde burada ortalama %63 seviyelerine yakın bir hareket geldi ve bu seviyeden sonra bir düşüş ivmesi başlattı. 2 günden beri düştüğünü görüyoruz Bitcoin dominansının. Burada %60.58, belki %58 bölgelerine kadar bir hareket gelirse bizim için özellikle altcoin'ler adına biraz daha toparlamalar başlayabilir diye düşünüyorum. Onun dışında USDT dominansına geçtiğimizde burada bir düşen trendimiz vardı biliyorsunuz ve bu düşen trendin üzerine hamle geliyor gibi gözüküyor. Bu seviyelerin üzerindeki kapanışlar bizim için negatif bir tablo oluşturur ve özellikle şöyle direncimizi de paylaşacak olursak biraz daha kısa vadeli olarak baktığımızda %5.91, %6 gibi seviyeler bizim için önemli bir eşik olacak. Eğer USDT dominansı bu seviyelere gelirse piyasada birazcık satış baskısı artabilir. Biraz daha temkinli olmamız gereken seviyelere ulaşmış olacağız. Bu seviyeler bizim için kritik. Destek olaraksa %5.24, %5 seviyesi özellikle kırılması durumunda altcoin'lerin ve genel kripto piyasasının biraz daha rahatlayacağı seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında genel market adına bu videoda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.